Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte yeni güncelleme arkadaşlar nasıl indirilir onu söyleyeceğim arkadaşlar. Hadi şimdi videomuza geçelim arkadaşlar. Arkadaşlar ilk önce Play Store'a giriyorsunuz abi. Sonra abi arama kısmına Car Parking yazıyorsunuz, tamam mı? Ve abi uygulamanın üzerine giriyorsunuz ve şu anda gördüğünüz gibi abi ben beta test kullanıcısıyım. Bu güncellemeyi indirmek için abi siz beta test kullanıcısı olmalısınız. Arkadaşlar alta iniyorsunuz. Bakın şurada beta test kullanıcısı yazıyor. Şurada abi gördüğünüz gibi altta bende ayrıl yazıyor ama sizde arkadaşlar katıl yazılacak. Katıla basıyorsunuz arkadaşlar. Ve sonra ise söyleyecek ki bu işlem birkaç dakika falan e, yani düzelecek falan söylüyor. Siz abi çıkıyorsunuz. Sonra e, yeniden giriyorsunuz Play Store'a ve e, söylüyor ki artık siz de beta kullanıcısısınız. Bakın e, bir üste geleyim. Beta kullan, bakın benim gibi yazacak beta kullanıcısınız. Ve abi üstte güncelle diye işaret çıkacak. Güncelleye basıyorsunuz arkadaşlar ve oyununuz güncelleniyor. Bu kadar arkadaşlar, videomuz bugünlük bu kadardı. Hadi hoşça kalın. Bay bay.